Tolga orta penaltı noktasına kafa ve top ağlarda. 1-1 oldu. Konyaspor beraberliği yakalıyor. Sevgili seyirciler. Ömer Ali.
7 numara Şahiner.
Burası benim evim, yuvam. Ben burada bu şehirde emekledim, yürüdüm, düştüm, tekrar ayağa kalkıp koştum. Çok çalıştım, çabaladım. Sonunda herkes beni bu şehrin evladı olarak gördü. Bana bu gururu yaşattı. Bir zamanlar benim en büyük hayalimdi bu formayı giymek. Şimdi Konya'da binlerce çocuk bu aşkla yanıp tutuşuyor. Elbette geriye dönüp baktığımda tüm sevdalarda olduğu gibi bizim hikayemizde de inişler, çıkışlar, büyük heyecanlar, tarihe kazınan başarılar oldu. Lig üçüncülüğü, Türkiye Kupası, Süper Kupa, UEFA Avrupa Ligi. Bunların hepsini burada bu kutsal armaya sevdalı insanlar topluluğuyla yaşadığım için çok mutluyum. Çünkü ben bu şehre sevdalıyım. Deplasmanlara ya da kamplara gittiğimde bu şehrin havasını, suyunu, sokaklarını özlerdim. Yine özleyeceğim ama artık hepimiz için ayrılık vakti gelip çattı. Bir gün bu muhakkak olacaktı. Bugüne nasipmiş. Ve ben ayrılıklar da sevdaya dahil diyerek üzerimde tırnağın ucu kadar dahi olsa emeği olan herkesten helallik istiyorum. Beni ne olursa olsun desteklemekten vazgeçmeyen büyük taraftarlarımıza, saygıdeğer başkanlarımıza, yöneticilerimize, hocalarıma, takım arkadaşlarıma, kulüp çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Ben bu formayı çok sevdim ve gururla terlettim. Şimdi aynı heyecan, heves ve disiplinle bana inananları mahcup etmemek için çaba harcayacağım. Yeni takımım için elimden gelen gayreti göstereceğim. Hoşça kal hüzünlerim, mutluluklarım, anılarım. Hoşça kal benim güzel şehrim, güzel ailem.
Ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili.